Evet arkadaşlar, herkese tekrardan hayırlı akşamlar, hayırlı gündüz izleyenler için de hayırlı gündüz izlemeler dileyelim. Hayırlı günler dileyelim. İstanbul'dan geldik çok şükür. Sağlığımıza kavuştuk. Allah kimseyi sağlıkla sınamasın diyorum. Çünkü biz bu yaşta sağlıkla alakalı o sorunu yaşadığımız zaman Allah yaşlarımıza hastane köşelerinde olan her kim varsa acil şifalar versin diyorum. Bugün Karagümrük maçını ele alacağız. 15. haftada oynayacağımız Karagümrük maçını ele alacağız. Bu maçı değerlendireceğiz. Karagümrük nasıl bir takım, nasıl bir zaaf noktaları var veya hangi artılar yapıyorlar, bunları konuşacağız. Sakat futbolcuları, golcü futbolcuları kimler, maçın hakemi kim? Maçın hakemi bizim maçta Giresunspor'un kaç defa maçını yönetti. Bunları değerlendireceğiz. Ancak hem şunu da söyleyelim, kanalımıza yeni abone olan kişiler var. Onlara da kanalımıza hoş geldin diyelim. Umarım bu kanalda Giresunspor'a dair her şeyi bulabilirsiniz. Erman Özgür'le alakalı röportajımı umarım beğenmişsinizdir. Dediğimiz gibi İstanbul'da yapmak istediğimiz daha farklı projeler vardı. Çok farklı yerlere girecektik ulusal kanallarda, öyle söyleyelim. Ama nasip olmadı. Erman abimizle röportajımız çok keyifliydi. Röportaj öncesinde çok keyif aldım. Kendisi de dediğimiz gibi Tümer Metin abimiz de TV Spor'da bir program yapmakta, spor programı yapmaktalar. Bugünkü maçı biraz konuşacağız. Ankara Demir maçını biraz çok uzun uzun anlatmayacağım ama çok kısa değineceğim. <clears throat> Dediğimiz gibi kanalımız 1870 abone ulaştı ama bir an önce şunu 2000 yapmamız lazım arkadaşlar. Lütfen bu konuda bana duyarsız olmayacağınızı biliyorum. Bu konuda yardımlarınızı bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum diyerekten bugünkü maçı başlayalım değerlendirmeye. Bugünkü maçta bir Chapman gerçeği vardı arkadaşlar. Chapman gerçeğini artık göz önünde bulundurmamamız lazım. Kabul edelim, çok üst düzey futbolcu değil. Çok süratli de futbolcu değil. Ama top ayağına yakışıyor, öyle diyebilirim. Top ayağına da yapışıyor aynı zamanda da, öyle de diyebilirim. Chapman'ın daha fazla süre almasını gerçekten çok istiyorum. Daha fazla süre alacağını da düşünüyorum. Bugünkü maçta Mimar Chapman'tı diyebilirim. Tur atladık. Bakalım gelecek rakip nasıl bir rakip olacak. Büyük ihtimalle yine evimizde oynayacağız. Tam emin değilim ama yine evimizde oynayacağız. Seri başı olarak diye düşünüyorum. Onu da ilerleyen haftalarda göreceğiz. Ancak bizim için kupadan daha önemli olan maç Süper Lig maçları.
Ya söylerken bile çok keyif alıyorum arkadaşlar. Süper Lig kelimesini kullanmak ve GZT Giresunspor'umuzu o kelimeyle yan yana koymak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Sizler de ben söylerken veya farklı televizyonlarda görürken gördüğünüzde çok mutlu oluyorsunuz biliyorum. Çünkü çok bekledik. Bizi izleyen Antalyalılar, Alanyalılar, Adana Demirliler, Altaylılar, Samsunlar da var biliyorum. Samsunlu kardeşlerimiz bu sene hiç iyi değiller ama umarım ikinci yarı bir çıkış yakalarlar diyelim. <coughs> Trabzonlular Beşiktaş maçından sonra çok fazla destek mesajları attı. Trabzonlular kendi sosyal medyalarında da paylaştı. Trabzonspor sayfalarında da paylaştı. Bunlar aslında güzel şeyler. Futbolun güzelliği bunlar. Bunlar umarım daha da fazlalaşır diyorum. Ankara Demir maçıyla bu şekilde gelelim 15. hafta GZT Giresunspor Karagümrük maçı saat pazar günü 16'da oynanacak maç. Karagümrük'ün piyasa değeri 36 milyon 180 bin euro arkadaşlar. Yani nereden baksanız bizim bir 10 milyon civarında daha fazla bir pahalı takım. 10 milyon, 12 milyon civarında daha fazla bir pahalı bir takım ama <clears throat> futbol parayla oynanan bir oyun değil biliyorsunuz. Nereden biliyorsunuz? Geçen haftadaki skordan biliyorsunuz. Futbol sahada savaşan aslan gibi 18 kişinin, yedekleri de sayıyorum. Oyuna girenler, girmeyenler ayırt etmeden 18 kişinin mücadelesiyle kazanılan bir takımdaşlık. Kadroya giremeyen kişilerle 24-25 kişinin inanmasıyla kazanılan bir oyundur futbol. Giresunspor'umuz bunu geçen hafta gösterdi. Bunu daha detaylı değineceğim arkadaşlar. Çünkü çok mutluyum şundan, İstanbul'daki o yayını yapmayı isterken şu halimle yapmayı çok isterdim ama <clears throat> hele ilk gün, of yani o ilk gün anlatamam arkadaşlar. Yani stattayız. Diabate gol atıyor ama yanımda Haldun abi var. Haldun abi diyorum. Yani inanamıyorum. Öbür tarafımda Osman abi var. Osman Kale, o da yine Giresunlu gazeteci. İstanbul'da yaşıyor. Biz birbirimizi böyle silkiyoruz Osman abiyle. Böyle itikliyoruz. Abi gerçek mi rüya mı diyoruz. O bana soruyor, ben ona soruyorum. Bir ilk yarıyı bu şekilde bitirdik. İkinci yarı Balde'nin gol atacağını bilmiyorum. Geçen hafta izleyenler oldu mu? Bir Giresun'da, Giresun 28 TV'de Balde'nin Fener maçında kaçırmış olduğu penaltıyla ama Beşiktaş maçında atacağı golle de kendini affettireceğini söylemiştim. Balde Balde diye bağırırken ben boşa bağırmıyordum arkadaşlar.
Hangi maçtı yanlış hatırlamıyorsam Antalya maçı sonrası olabilir. Antalya maçından sonra ya da Sivas maçı da olabilir. Tam emin değilim şu anda. Balde ile başlanılması Yeni Malatya maçı düzeltelim. Yeni Malatya maçından sonra burada Hulusi abimizle beraber yaptığımız programda Beşiktaş maçında ilk 11 başlayacak kişinin Balde olmasını istiyoruz. Balde olmasını ümit ediyoruz demiştim. Çünkü Balde ikinci yarı Yeni Malatya maçında yaptıklarıyla beraber o eski Karamama'yı artık bizleri göstereceğine gösterdi. Ya bir de bir şey soracağım ben sizlere arkadaşlar. Geçen hafta Beşiktaş maçın kaç kaç bitti? Düşünelim. 4-0. Çok güzel değil mi ya? GZT Giresunspor 4, Beşiktaş 0. Yani bu mutluluk uykularımı kaçırdı. Yani gerçekten uykularımı kaçırdı. Yani Allah'ım diyorum gerçek miydi? Yani ateşim 40 derece olduğu zamanlar bile Allah'ım gerçek miydi diyorum. Yoksa ben bir rüya mı gördüm? Bir halüsinasyon mu gördüm diyorum. Acaba bunlar diyorum bir rüya mıydı? Hani bakıyorum İstanbul'dayım. Evet gerçek de olabilir falan diyorum ama Maçkolik'e girdim. İnternete baktığım zaman ya da ulusal kanallarda baktığım zaman 4-0 gerçekmiş dedim. Ama şunu İstanbul'daki yayında da söyledim. Ulusal kanallar bizi hiçbir zaman bahsetmeyecekler arkadaşlar. O yüzden ben bu YouTube'un bir an önce sayısının 2000, 3000, 5000, 10.000, 100.000 neyse ne kadar olabiliyorsa daha fazla kişi olabilirsek daha fazla Giresunlu'ya, daha fazla lobi denilen kavramı oluşturmaya sağlayabiliriz. İsyanım ve feryadım bundan dolayı arkadaşlar. Zaman zaman sıkılıyorsunuz biliyorum ama lütfen bu kardeşinizin, bu abinizin de isyanını sessiz kalmayın sizler de diyorum. Karagümrük'te 3 oyuncu sakat. Mehdi Benatia, hepinizin bileceği Juventus, Bayern Münih gibi kariyeri olan bir oyuncu. Bu bizim maçta oynamayacak. Benatia kesinlikle oynamayacak ama Kerim Frei ve Fabio Borini de sakat. Bunlar maç saatinde sağlık durumları belli olabilir. Bizde ise bugünkü maçta Erol Can sakatlandı. Dizinden sakatlanmıştı. Dizinde ödem oluştu Erol'un. Pazar günkü maçta kadroda olmayabilir Erol. Bunu bilgilendirelim. Karagümrük 7. sıradalar. 22 puanları var. Onun en golcüleri Alexander Pesic 7 gol. Andrea Bertolacci uzaktan çok tehlikeli şutları var. 7 gol. Ve Yan Karamo, bu da çok tehlikeli futbolcu. Maçın hakemi ise Arda Kardeşler. Arda Kardeşler bizim iki maçımızı yönetti ve biz o iki maçta da berabere kaldık arkadaşlar. Karagümrük'ün de bir maçını yönetmiş. Karagümrük de o yönetilen maçta da onlar da berabere kalmış Arda Kardeşler'in yönettiği maçta.
Yani bu istatistikleri araştırdığımızda beraberlik kokan bir maç gibi gözüküyor ama sahada hakem oynamıyor bildiğiniz üzere. Karagümrük çünkü geçen hafta Trabzonspor'a 2-0 yenildiler. Beklenilen bir skordu. Trabzonspor çok formda çünkü. Ama o geçen hafta kaybettikleri puanını burada alarak telafi etmeye çalışacaklar. Flavio'ya değinelim. Flavio Fransız ekiplerinden Nantes takip ediyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Nantes'ta daha önce uçak düzeltelim. Uçak kazasını Emiliano Sala kaybetmişlerdi. O futbolcu Cardiff City'ye transfer olmuştu. Hatırlayacaklar olacaktır. Nantes takımını en azından hatırlatmak açısından söylüyorum. Emiliano Sala çok tehlikeli bir futbolcuydu. Çok iyi bir forvetti. Çok da daha iyi yerlerde olabilirdi. Ama genç yaşta maalesef uçak kazasından vefat etti diyerekten o takıma da hatırlatmak adına dipnot bir bilgi vermek istedim sizlere. Büyük bir ihtimalle sezon sonunda Trabzonspor'dan Flavio Nantes'a gidebilir. Nantes takımına, yani Nancy değil Nantes takımına gidebilir. Ama Flavio'nun bizim takımında da, çünkü biz Süper Lig'de kalacağımızı bildiğimden dolayı ve inandığımdan dolayı Flavio'yu da seni takımımızda da görmek ister miyim? Öyle bir orta sahada koşan futbolcuyu görmek isterim arkadaşlar. Umarım Trabzonspor bu takım, yani ilk hakkını Nantes'tan yana kullanmak yerine bizden yana kullanır diyorum. Ben öyle olacağını da düşünüyorum açıkçası. Kupada Karagümrük Sarıyer'i 2-0 yendi. Zaten kupa maçları çok fazla, en azından bu turları özellikle çok fazla ciddiye alınmıyor ama onlar da galip geldiler. Şimdi Karagümrük'ün oyun anlayışı al, ver, tiki taka, Maestro Biglia, Biglia'dan zaten Viviano ayakları hakim. Dikkat ederseniz genelde uzun top yapmıyor. Defans önüne atıyorlar. Defanstan başlıyor atak. Ayağı iyi top yapıyorlar. Özellikle Balde'nin orada hücum presleriyle beraber onların ayağa top yapmak yerine uzun şişirmelerini sağlamamız lazım. Alexis Perez ve Diarra'nın süpürdüğü toplarıyla Traore, Flavio alıp servis yapmaları lazım. Bunların oyun metotlarını bu şekilde bozabiliriz. Alverleri ve ara paslarını çok iyi yapıyorlar. Özellikle ara paslarına çok tehlikeliler. Bunlara dikkat etmeliyiz. Kerim Frei gibi zaten o sakat ama maç saatinde belli olacak. Kerim Frei oynamasa bile Emre Mor gibi, Karamoh gibi, Yan Karamoh gibi Süratli futbolcuları var. Bunları Kaptan Zekiye ve Aziz Bey için çok fazla iş düşecek bu maçta. Kaptanım ve Aziz Bey için bu maçlarda daha da dikkatli olmaları lazım. Çünkü çok süratli futbolcular. Onları da önlem bulursak bir kilidi daha kapatmış oluruz. Biz bu oyunlarda sabretmemiz lazım. Dediğimiz gibi aynı şekilde Beşiktaş maçının kontrolü başlamamız lazım. Bir bakalım nasıl oynuyorlar. 5-10 dakika bir tartalım. Tabii ki bu süre zarfında da tamamen defansa çekilelim demiyorum. Sadece ileride Balde'nin presi ve çok da geriye yaslanmayan Flavio'dan biri ya da biri geride, biri ileride, ortada dediğimiz gibi Flavio geride ise Traore ileride, Traore geride ise Flavio ileride olarak bir 10 dakika bir bakalım. Oralarda iki kişi basalım. Sergio ve Süleymanov'la oraları bir boğalım. Ama bu dakikalardan sonra yavaş yavaş işte Traore ile beraber Flavio ikili hücuma çıkışlar. Defanstan Alexis Perez'in uzun paslarının zaten meyvesini Balde <laughs> yedi. Yine bu şekilde uzun paslar Alexis Perez'in, ben sezon başında söyledim, Alexis Perez'in uzaktan bir şutu golü var arkadaşlar. O uzaktan şut golü bu maçta neden olmasın diyorum. Bizim yapmamız gereken bol bol şut çekmemiz lazım. Özellikle uzaktan, ama dediğimiz uzaktan şut çekip de dağları taşları vurmak değil, kaleye bulması lazım şutlarımızın. Uzaktan şutla bizim bu hafta gol atabiliriz. İçimden bir ses öyle söylüyor. Bu maçı kazanabilir miyiz? Tabii ki kazanabiliriz. Karagümrük evet ayağı iyi pas yapan, bu ligin en iyi ayağı iyi pas yapan takım ama onların da çözülmeyecek bir takım değil. Onları da çözebiliriz. Çözdüğümüz takdirde de bildiğiniz üzere ligin en fazla koşan takımlarından bir tanesiyiz. Maşallah diyelim. Ciğersiziz. O yüzden onları koşu tempomuzla yorgun düşürerek tabii çok fazla da top ayaklarında yapmalarını da engellememiz de lazım. Çünkü uyutabilirler bizi. Bizim uyumadan bu maça bir an önce ilk golü inşallah atan takım biz oluruz. Ve Karagümrük'ü de belli bir dakikadan sonra taraftarlarımızla beraber demoralize ederek onları o sırada tabiri caizse tırnak içerisinde gömeriz diyorum arkadaşlar. Taraftarlara değinelim. Taraftarlarımız hala statta değiller. Şu anda bilet sayılarına bakıyorum. Bilet sayılarındaki artış hala tam olarak gözükmüş durumda değil. Arkadaşlar Beşiktaş'a 4 mü atalım stada gelmeniz için? Gerçi onu da yaptık ya diyorum ama umarım mesaj yerine ulaşmıştır. Çünkü Bazı taraftarlar bu anları bekliyor. İşte bir çıkış olsun da biz gelelim falan diye. Çıkış da oldu. İstanbul'da Dolmabahçe'de, Vodafone Park'ta bu ülkenin dört büyük olarak adlandırılan takımlarından geçen sezonun şampiyonu olan takıma gittik, 4 attık arkadaşlar. Bekler miydik? Beklemezdik ama attık geldik. O yüzden artık senin bahanen yok. Pazar günü düğünüm olsa yemin ediyorum düğüne gitmem. Bak yemin ediyorum. Şu nasıl olur? Bir ayar çekerim ben ona. Düğün 4'te ise 4'te zaten olmuyor. 7'de ise ben 7'ye kadar damatlıkla statta beklerim. Ya beklerim arkadaşlar. Benim gerçekten Giresunspor aşkım, damatlıkla beklerim. Sabah 12.30'da amatörde maçım var. 2.30 gibi maçım bitecek. Allah izin verirse tabii sakatsız, belasız. İnşallah bir amatörde ligimiz başladı arkadaşlar. Sakatsız, belasız, musibetsiz bir sezon olur benim için de. Amatör maçımızı oynayacağız. Duşumuzu alacağız. Direkt stada gideceğiz. 2.30-3 civarında. Etbaşoğlu'nda zaten maçımız. O yüzden yok şöyle oldu, yok yağmur yağdı, yok şey oldu. Bahanem de yok. Pazar günü oynanıyor maç. Saat 1'di. Yok uyanamadım. Saat 4 uyanmama şansın yok. Yani bahanen yok. Bilet pahalı, bilet pahalı değil. 70 liralık yere gitme. 30 liralık yere git. Ama gel. Lütfen gel. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Ama sen varsan bir kişi fazlayız. O yüzden bu stada Karagümrük taraftarları adamlar yapıyor arkadaşlar. Adamlar ne yapıyor? Adamlar Olimpiyat stadını dolduramasalar bile taraftar olarak sesini duyuruyorlar. Bizim de pazar günü Çotanak Spor Kompleksinde sesimizi duyurmamız lazım. Karagümrük nere? Atatürk Stadı da nerede? Yani o yüzden bu yayını saat şu anda 12'de, 12.30 1'e yaklaşıyor şu anda saat. Yani dayanamadım, şundan taraftarlarımıza bir an önce seslenip bu videoyu atmak istedim. Yani bir saat daha fazla geçmeden belki birilerinin bilet almasına vesile olurum diye bu yayını yapıyorum. Geceden yapıyorum, öyle söyleyeyim. O yüzden lütfen ya Allah rızası için ya bak lütfene de bıraktım. Allah rızası için tüm samimiyetimle söylüyorum. Stada gelin. Stada gelin, bağırın. Trafikmiş ya, bir saat geç gidelim eve.
Bir saat geç gidelim. 1,5 saat geç gidelim. Önemli değil. Ama o stadı dolduralım. O stadı başlarına yıkalım diye tırnak içerisinde bir beste var ya hani. Yani onu yapmasak bile onu sesimizle onların başlarına yıkalım. Çünkü kilit maçlardan bir tanesi bu maç. Karagümrük maçı. Tekrarlıyorum. Bu Karagümrük maçı kilit maçlardan bir tanesi. Biz bu kilidi açarsak Allah izin verirse ilk kere Hakan Hoca 20 dedi ya, ben 20 puanı da geçeceğine inanıyorum. Çünkü takımımız sezon başından beri futbol oynuyor. Bazıları buna inanmak istemedi, bazıları görmek istemezdi, bazıları görmedi. Ona görmeyenlere bir şey diyemiyorum. Ama bizler görüp de söyledik diye bizi linç edenler var ya, onlarla hesaplaşacağım. Ama şimdi değil, zamanı var. O yüzden herkesi stada davet ediyorum. Herkesi stada çağırıyorum. Herkesi stadı bir mabet olarak bilmelerini istiyorum. Çünkü pazar günü hepimiz orada olmamız lazım. O yüzden hiçbir bahanemiz olmaması lazım. Sağlık problemlerimizden hariç Allah dediğimiz gibi kimseyi o şeye düşürmesin diyorum. Şimdi ilk 11'leri açıklamak istiyorum arkadaşlar. İlk 11 geçen haftaki ilk 11'in aynısı olacağını düşünüyorum. Okan, Zeki, Diarra, Alexis Perez, Aziz Behich, orta ikili, Traore, Flavio, sağ açık Süleymanov, sol açık Serginho, forvet arkası Diabate ve forvette de Karamamba Balde olacağını bekliyorum. <clears throat> Gelelim Fatih Karagümrük'e. Karagümrük'te Hedenstad kırmızı kart cezalısı olduğundan dolayı yine sağ bekte Serhat'ın başlayacağını düşünüyorum. Ama kalede Viviano, sağ bek Serhat, sol bek Caner Erkin çok çirkeftir. Balkovec, Lukasen, orta saha tandeminde Lucas Biglia ve Jimmy Durmaz. Bu ikili zaten, bu ikili biz top oynatmadığımız sürece bunlar hiçbir şey yapamayacaklar arkadaşlar. Doldur boşalt, doldur boşalt. Yani bu ikili kilidi Traore ile Flavio ile bu ikili gerekirse sarı kart görecek ikiliden biri. 15 dakika, 15. dakikada. Gerekirse sert gidecek ama bu şey değil tabi, adamları öldürsün demiyorum. Gerekirse bunları birini caydırmak babında, özellikle Bigli'yi caydırmak babında sarı kart gözükebilir diyorum. Sağ açıkta Emre Bor, sol açıkta Karamoh, forvet arkası Bertolacci ve forvette de Alexander Pesic olacağını düşünüyorum ben Karagümrük'ün.
Yani kadroda şu isim kötü dediğim bir isim yok arkadaşlar. Yani hepsi birbirinden tehlikeli. Yani Emre Mor'u yıldırabilir miyiz? Yıldırabiliriz tabii ki. Sadece süratli, çabuk, pırpır bir futbolcu. Çok genç. Yani bu Türk milli takımında da çok fazla şey beklendi. Türk futbolu olarak bizler de çok fazla şey bekledik ama kafa olarak hani bazı futbolcular ben burada değilim diyor ya kafa olarak. İşte Emre Mor da bunlardan bir tanesi. Yani ilk 11'de bu. Dediğimiz gibi Biglia ve Jimmy Durmaz'a o tandemdekilerden bir tanesi gerekli sertlik derecesi yüksek bir faul yaparak dikkat edelim. Kırmızı kart asla, asla, asla. Sadece sarı kart gözükebilir bir faul yaparak. Bunu şundan dolayı onların gözünü korkutmak amaçlı yapılabilir diyorum. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Son söz olarak yeşil beyazlı temsilcimizde kalın. Lütfen pazar günü Çotanak Spor Kompleksini dolduralım. Pazar akşamı ben bu yayını mutlu yapmak istiyorum. Stadımız, taraftarlarımız fulllü. Biz işte Karagümrük'e 2-0 iki tane gol attık ve maçı kazandık demek istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.